Herkese merhaba, Rastgele RPG kanalının ilk videosuyla karşınızdayım. Bu kanalda arkadaşlar Diablo Immortal hakkında daha böyle sızıntı, resmi olmayan bilgiler de paylaşacağımdan bahsetmiştim. Ve kanalın ilk videosunda da güzel bir sızıntımız var. Öyle ki Diablo Immortal'a çok büyük bir güncelleme geleceğinden bahsediliyor. Bu beni şaşırtmazdı ayrıca, zaten gelmesi de lazım. Bunu da geliştiricilerin soru cevap etkinliği, Çinli biliyorsunuz geliştiriciler NetEase firması ve WeChat uygulaması Çin'de yaygın olan bir uygulama. Orada bir soru cevap etkinliği yapılmış. Bunun özetini de Reddit'e koymuşlar. Ben de buradan başlıkları sizinle paylaşacağım ve yorumlayacağım arkadaşlar. Bu arada video girişlerine nasıl bir şey diyelim onu da sorayım dedim. Merhaba farmcılar diyebilirim ya da kasanlar, bilmiyorum artık ne deriz. Çünkü biliyorsunuz farm odaklı oyunlar olacak bu kanalda. Diablo 4, Diablo Immortal ve diğer oyunlar, Torchlight şu bu. Yani o yüzden olabilir gibi geliyor. Yorumlara bakarız, bunun daha kararını veririz. Ana kanalda oyun severler diyorduk. İşte Honkai Star Rail'da da Astral Gezginler diyoruz. Bakalım burada ne olacak? Bunu da göreceğiz. Şimdi geçelim içeriğimize arkadaşlar. Bahsettiğim gibi bu geliştiricilerin bir soru cevap etkinliği. Bu Çince bir konuşma olmuş. Bunun da satır başlarını Avrupa'da Reddit'te paylaşmışlar sağ olsun oyuncular. Tam olarak her şey doğru olmayabilir. Doğru anlayamamış olabilir çeviren arkadaşımız. Ama ilginç şeyler var, güzel şeyler var arkadaşlar. Şimdi diyor ki birincisi arkadaşlar bu o kadar büyük ki Diablo 2.0 olarak anılıyormuş. Geliştirici ekip kendi arasında konuşurken yani ciddi anlamda içerik dolu olacağından bahsediliyor. Ayrıca yani oyuncuların hayat kalitesini arttırıcı da değişiklikler olacağından bahsediliyor ki bence önemli şeyler var. Özellikle arkadaşlar şu kısım önemli, yeni şeyler burada gibi 2 numarada. 6 adet yeni raid boss olacağından bahsediliyor. Yeni bir harita olacak. Yeni PvP modu olacak. Bunları zaten bir kısmını eski kanalda, yani ana kanalda okumuştuk zaten geleceğini. Ve Inferno seviyesi zorlu olacağı. Bakın bunu yeni görüyoruz. Inferno Diablo oyunlarında işte Hell, Inferno falan diye gider böyle. Önemli. Neden önemli? Adı değişiyorsa acaba Inferno'da da 8 zorluk olacak mı? Yani tekrar en baştan başlıyor gibi, Hell 1 başlıyor gibi. Hell 7, Hell 8 diye gidiyorduk ya, Inferno 1, 2 diye gidebilir gibi duruyor.
Birincisi bu. Sonra Poses diye bir şey geliyormuş arkadaşlar. Şimdi Poses'ı döneceğim birazdan. Ve yeni class'tan bahsediyor. Yeni class zaten Blizzard'ın kendi haberinde vardı. Yani mavi postlarda işte burada görmüştük Blizzard haberlerinde. Okumuştuk da. Zaten yeni böyle şeyler olduğundan da bahsedilmişti. Yani işte yeni boss, Diablo 4 boss'u geleceğinden bahsediliyordu. Yani 6 tane boss mantıklı. Yeni harita geleceğinden de bahsedilmişti. Yeni PvP modundan da ufaktan bahsedilmişti. Ama Inferno zorluğu bana dediğim gibi yani Hell 9 değil de komple yeni bir Hell seti işte. Inferno 1, 2, 3 ben böyle anladım. Şimdi Poses'ı biraz bahsedelim. Bunun stance olarak çevrilmesi gerektiğini yazmışlar aşağıda yorumlarda. Stance demek de bir pozisyon arkadaşlar. Yani nasıl anlatabilirim ben size bunu? Şimdi eski strateji oyunlarında falan defans moduna alırdık. Karakterler daha zor ölürdü ama işte daha zor saldırırdı veya atak moduna alırdık, kolay ölürdü ama daha fazla vururdu falan. Böyle bazı oyunlar vardı. Stance diye geçerdi. Sanıyorum Paragon gibi yeni bir karakterimize ekstra buff verecek şeyler olacak gibi duruyor. Yani işte defansa alırsak daha zor öleceğiz ama daha fazla vuracağız. Sadece burada şey olacağını sanmıyorum. Atak defans gibi değil. Mesela işte support tarzı bir karakter oluşturduysanız kalkan veren mesela o zaman support durumuna, pozuna geçme durumu olabilir. Yani bunu çıkınca göreceğiz ama yeni bir ek derinlik katacağından ben eminim. Güzel bir şey olabilir. Yani buradan umutluyum açıkçası. Yani tek kelime orada ama önemli bir kelime diyebiliriz. Bir de ikincisi arkadaşlar, ben size şundan bahsetmek istiyorum. Yani büyük bir güncelleme geleceğinden bahsetmiş olmaları önemli. Çünkü daha önce büyük güncelleme dediklerinde harbiden büyük güncelleme geldi. Yani biz her ne kadar Warband içeriklerine çok barışık olamasak da o mesela bayağı dolu dolu bir güncellemeydi. Bunun da altını çizmek lazım. Bir numarada ondan bahsediyorlardı. Şimdi üçüncü class değiştirme kısmıyla ilgili bir geliştirme. Artık set itemlar, yani yeşil eşyalar değişirken yani böyle rezerv şeklinde olmayacak da intli versiyonunu verecek. Yani üstünüzde ne varsa onu verir muhtemelen. Ve bu sayede set bonuslarını tekrar kasmanız gerekmeyecek gibi duruyor. Tabii çantadakileri de mi verecek falan bu belli değil. Muhtemelen üstümüze giyeriz. Yani geçtiğimiz class'ta ne lazım? Mesela bu ne yapıyor? Wizard ve işte STR class'lar arasında Demon Hunter vesaire.
Geçişi de kolaylaştıracak. Ve yeni bir karakter gelecek biliyorsunuz. Muhtemelen int olacak. Mesela int ve STR'ler arasında geçmek de kolaylaşacak. Bu bence önemli bir şey. Yani ben Diablo 4'ü belki satın almazdım. Çünkü çok fazla diğer klasları denemedim. Daha kolay geçiş yapılacağından bahsediyor ve mesela bekleme süresini de biraz kısacaklarmış galiba. Yani 7 günden daha hızlı değiştirebileceğiz. Bu güzel olmuş. Yani bu önemli bir değişiklik. Bunu beğendim. 4 numara da hiç fena değil. Hidden Layer'lardaki arkadaşlar günlük olan gem biriktirme oranımızı haftaya yayıyorlar ve bir hafta boyunca toplayacağız. İster ilk günden hepsini toplayın, isterseniz hafta boyu toplayın demişler. Bu önemli çünkü mesela ben Hidden Layer'ları bir tane iki tane anca yapabiliyorum günde ama mesela hafta sonu daha uzun oynayabiliyorum oyunu arkadaşlar. O zaman hafta sonunda bu Hidden Layer'ları bitirerek daha fazla normal geme sahip olabilirim belki. Yani bunu iyi düşünmüşler. Diğer yerlerde de ben bunu bekliyorum aslında ve daha da fazla düşmesini sağlayacak da oranlar yapılmış. Çünkü mesela 9. gemi 9 tane düşürebiliyorsunuz her iki türden de, satılabilir satılamayan. 9.'yu düşürmek için çok fazla dönmeye gerek olabiliyormuş. Bazı kişiler gerçekten çok fazla hidden layer yapıyor farmlamak için. Onlar için de iyi olacaktır, yani daha kolay tamamlanacak gibi duruyor arkadaşlar. Immortal oyuncularının %8 buff'ı alması zormuş. Yani ilk 40'tan itibaren veriliyormuş. Ben çok fazla Immortal klanlarda bulunamadığım için bundan haberim yoktu. Bunu da düzeltmişler arkadaşlar. Herkes %8 alacakmış. Yani Immortal olduk %6 aldık gibi bir şey olmayacakmış. Ayrıca Immortal oyunculara da bazı bonuslar verilecekmiş arkadaşlar. PvP haritalarda daha rahat olsun diye. Ama yani gerek var mıydı bundan emin değilim. Bilmiyorum. Bunlar çıktığı zaman daha rahat anlarız. Arkasındaki niyeti de görürüz. Yani bunu bir yama notu, resmi not olarak düşünmeyin. Battleground'larda da düzenlemeler olacağından bahsedilmiş. Ayrıca yüksek rezonanslı oyuncular ve düşük rezonanslı oyuncular arasında da ufak bir arayı kapatma yaşanacakmış. Yani o hasar, yani rezonansın PvP'ye etkisi daha kısılacakmış. Ama buna şikayet edenler çok olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle hani 7K, 5K değil de mesela 3K rezonanslıların falan çok şikayet edeceğini düşünüyorum. Çünkü 3K da inanılmaz ciddi bir para istiyor arkadaşlar. Yani gerçekten çok fazla para harcamanız gerekiyor. Ama zaten hali hazırda bile 3K yeterince güçlü değilken biraz daha bu rezonans etkisi azalırsa Ne olacak bilmiyorum. Gerçi 3K'ların 5K'lara vurması da kolaylaşabilir belki. Onların da işine gelebilir, bilmiyorum. Ama böyle bir durum olabilir. Ama şunu söylemeden edemeyeceğim. Ben bu Diablo Immortal ile ilgili videoları ilk çekmeye başladığımdan beri çok fazla harcamayın. Yarın bir gün güncelleme gelir, bir şey olur. Oyunu bırakırsınız, etkisi azalır falan demiştim. Yani bir sene beklediler en azından. İyi beklediler bence. Ama yeni oyuncular için daha fazla olacak. Şimdi burada 8. Geliştiriciler diyor ki Battleground biraz daha iyileştirilecek. Bunun farkındaymış yapan kişiler oyunu ama işte uzun vadeli bir görev olarak görüyorlarmış. Ben buna çok katılamayacağım açıkçası. Çünkü Diablo Immortal'ın bence en kötü yanlarından biri yapılması gereken şeyleri yapıyorlar ama çok geç yaptıkları için oyuncu kayıpları sürekli oluyor. Oyuncu soğuduktan sonra geri dönmüyor. Yani mesela bu güncelleme bile ne zaman gelecek kim bilir, yani Haziran ortasında mı gelecek, Temmuz'da mı gelecek? Yani Diablo 4 için mi beklenildi, ne oldu bilmiyorum ama çok mesela sakinledi yani oyun. Ben bu konuda Battleground'un çok uzun vadeli bir plana dönüşmesinin uzun vadede oyuncu kalmama şeklinde bir plan olduğunu düşünmeye başladım yani açıkçası. Yani mümkün olduğunca kısa vadede çözmeleri lazım bence Battleground tarafını eğer çözeceklerse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yani bu şekilde oldu. Videoyu da çekmiş olduk arkadaşlar. İlk videomuzda bu şekilde tamamlanmış oldu diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Yeni videolarda da karşınıza çıkacağım. Hadi bakalım. Bay bay.